Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda vücut sağlığına birçok katkısı olan birbirinden önemli faydalarıyla şifa deposu ilikli kemik suyu yapıyoruz.
Herkese merhaba. Bugün sizlerle şifa deposu olan ilikli kemik suyu yapıyoruz. İster kuzu ilikli kemik, ister dana ilikli kemik tercih edebilirsiniz. Ben kuzu ilikli kemik tercih ettim. Böyle görüyorsunuz, bu şekilde ince ince oluyor kuzunun kemikleri. Dana biraz daha kalın oluyor ve biraz pişme süresi birkaç saat fark edebiliyor. İlk olarak ilikli kemiklerimizi güzelce yıkıyoruz. Ben o aşamayı geçtim. Güzelce yıkadıktan sonra kabıma aldım. Şimdi üzerine su ekleyeceğim. Sonra birazcık sirke ekleyip arınmaları için 2-3 saat kadar bekleteceğim. Suyumu ekledim. Üzerine biraz da sirke ekliyorum. Bu şekilde 2-3 saat kadar bekleteceğiz. Kuzu ilikli kemikleri 2-2,5 saat kadar sirkeli suda beklettim. Şimdi hemen süzüp getiriyorum. Kemikleri süzdüm. Güzelce arındırdık. Şimdi büyükçe bir tencere alıyoruz. İçerisine ekleyip üzerine bir parmak geçecek kadar su ile dolduruyoruz. Üzerine birazcık geçirecek kadar su ekledim. Şimdi ocağa alıyoruz. İlk olarak kuzu ilikli kemiklerimizi en büyük ocağa aldım. Altını yaktım. Şimdi böyle baloncuk çıkmasını bekliyorum. Tam olarak kaynamadan baloncuk çıkmaya başlayınca en küçük ocağa alacağım ve mum ışığı dediğimiz tabirle kuzu olduğu için 10-12 saat kadar pişmeye bırakacağım. İlikli kemiklerimiz büyük ateşte. Şu anda baloncuklar çıkmaya başladı. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Işıktan biraz da kırmızı görünüyor. O sizi yanıltmasın. Şimdi en küçük ateşe alıyorum. Benim en küçük ocağım bu. En kısa da bu şekilde. Biraz daha kısık olsun istiyorum. O yüzden ocağı kapatma tarafını çevirip biraz daha böyle mum ışığı yapıyorum ve kemiklerimi ocağıma alıyorum. Kapağını da üzerine kapatıyorum. Bu şekilde 10-12 saat ağır ağır pişmeye bırakıyoruz. İlikli kemiğimiz ocakta yaklaşık 3 saattir mum ışığında pişmeye devam ediyor. Bu üzerindekileri alıyoruz. Görüyorsunuz neredeyse hiç eksilme olmamış. Kapağını kapatıyorum. Bu şekilde pişmeye devam. Kuzu ilikli kemikler hala ocakta yaklaşık 8 saat kadar oldu.
Şöyle göstereyim. Görüyorsunuz ki suyunda neredeyse hiç azalma yok. Bu şekilde ağır ağır pişmeye devam edecek. Birkaç saat sonra altını kapatacağız. İlikli kemik suyumuz yaklaşık 11 saat kadar pişti ve şu an için hazır. Altını kapattım. Şimdi süzeceğim. İlikli kemik suyumuzu süzdüm. Kemiklerin son durumu. Çoğu ilik zaten dışarıya çıkmış. Mis gibi kokuyor. Şifa deposu ilikli kemik suyumuz hazır. İyice soğuduktan sonra buzdolabına kaldırıp biraz da orada dinlendireceğim. Kuzu ilikli kemik suyunu iyice soğuduktan sonra buzdolabına kaldırıp biraz da orada dinlendirdim. Bu şekilde üzerinde yağ tabakası donduktan sonra porsiyonlayabilirsiniz. Ben üzerindeki yağ tabakasını alıyorum. Kullanmıyorum. Şöyle birlikte kıvamına da bakalım. Nasıl jölemsi bir kıvam almış görebiliyor musunuz? Şöyle bakın. Şimdi ilikli kemik suyunu kolayca porsiyonlayabilmek için ben bu şekilde pet bardaklara koyuyorum. Donduktan sonra bardaktan çıkarıyorum. Her yemek için bu kadar yeterli oluyor. Bu arada benim gibi çocuğu olanlar için 1 yaş üstü kuzulara yarım bardak kemik suyu yeterli. Eğer 1 yaş altıysa belirli bir aydan sonra 1 yemek kaşığı yeterli olacaktır. Bu şekilde hepsini porsiyonlayacağım. Kemik sularını porsiyonladım. Şimdi bu şekilde buzluğa atıp donduracağım. Donduktan sonra çıkartıp buzdolabı poşetlerine katacağım. Şu üzerindeki siyahlıklar dibine çöken siyah tabaka, o kısmı atmıyoruz. Zaten uzun süre kaynatmamızın sebebi de bu. İlikler açığa çıksın diye. Asıl şifa orada. Süzgeçten geçirdim ama kemikler düşmesin diye geçirmiştim. Direkt suyu ekleyip kullanabilirsiniz. Ben şimdi ilikli kemik sularımı buzluğa atıyorum. Donduktan sonra çıkartacağım.
İlikli kemik suyumuz kullanıma hazır. Kullanırken yemeklerinize en son eklemeyi unutmayın. Tekrar kaynatmamaya özen gösterin. Deneyecek olanlara şimdiden şifa olsun. Kanalıma abone olup geri dönüşlerinizi unutmazsanız sevinirim. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.